Arkadaşlar hepinize selam. Aracımdaki e, bir dört dizel Fiesta aracımdaki devir saati arızasını göstereceğim şimdi size. Gördüğünüz gibi kon-, devir saati yanlış konumda duruyor. Bunu elle kalibre ettiğimde de yine hareket etmiyor. Bir gauge modu alıp gösterelim. Kilometre sıfırlama düğmesine basılı tutup kontağı iki konuma getirdiğinizde test konumuna geçiyor araç. Gördüğünüz gibi devir saati bu sefer de binde takılı kaldı. Ee, elle doğru konumuna çektiğim zaman yine araç, şimdi çalıştıralım. Gördüğünüz gibi titriyor. Şu an gaz veriyorum. Hareket etmiyor. Sorunun crank sensöründen veya devir okumasından olmadığını nasıl e, anlıyorum? Şu dijital panelde şu kilometre sıfırlama düğmesine basarak test menüleri arasında geçiş yapalım. Şu an devrimiz burada görünebiliyor. Sekiz, yaklaşık sekiz yüz elli devirde gaz veriyorum. iki bin devre kadar çıktık. İbrede herhangi bir kıpırtı yok. Bunun için açıkçası ee, bu panellerin arkasında bir step motor bulunuyor. İbreyi hareket ettiren. Step motorun konum bilgisi araçtan geliyor ve ona göre ibrenin konumunu ayarlıyor. Bu parçayı e, internette bulamadım. Türkiye'de en azından benim aracım için olanı yok. E, bu nedenle işte AliExpress'ten yetmiş beş lira artı yüz on beş lira kargo artı yirmi beş lira e, vergi gibi bir fiyata sipariş ettim. Ürünün resmini de videoya eklerim. O geldikten sonra bu paneli sökeceğiz. Arkasından e, işte motoru alıp yeniden lehimleyeceğiz. Bir de öyle deneyeceğiz bakalım. Düzelecek mi? İyi seyirler. Tekrardan selam. Ee, siparişin gelmesini beklemeden ben biraz yaramazlık yapayım dedim. Ve bu motoru yerinden kendim söktüm. Şu P C B'nin arka tarafı gördüğünüz gibi şöyle. Ee, devir, işte hız, sıcaklık göstergeleri burada yer alıyor. Şuradan devir saatini söktük. Ön tarafta böyle lehimlerini çıkardık.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar içi böyle üç adet dişli var. Bu dişlilerden mavi olanın videoda görünecek mi bilmiyorum ama hı, tam şurası. Şuradaki dişlerden birinde bir kırıklık var. Bu nedenle büyük ihtimalle orada takılıp kalıyor, dönemiyor dişle. Bu yine elimle biraz düzeltmiş halim. Ee, belki o dişi oradan koparıp atarım. Bunun etkisi nasıl olur bilmiyorum ama bir de böyle deneyeceğim bakalım. Sonuçları sizinle paylaşırım. Kırık olan dişi buradan çıkardım. Ancak şu an o boşluğun yanındaki diş gördüğünüz gibi biraz daha kalın. Ora diğer dişliye geçerken sıkıntı yaratıyor. Şimdi onu inceltmenin yoluna bakacağım biraz. Evet arkadaşlar, e, o dişliyi elimden geldiğince düzelttim. Ancak diğer dişle aynı yere denk gelirken hala o zorlanma mevcut. Şu an ilk kez sizinle kontağı çalıştırıp deneyeceğim. Bakalım zorlansa da döndürebilecek mi dişliyi, nasıl olacak? Evet, hiçbir tepki yok gördüğüm kadarıyla. Eskisinden de kötü oldu. Oo, hiç dönmüyor. Şu an serbestte gibi. Evet. Aynı. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar parça değiştireceğiz mecburen. Zaten siparişini vermiştim ama açıp bir şansımı deneyeyim dedim. Olmadı. Ee, yine parça değiştirirken de belki video çeker atarım. Herkese iyi günler.